Heyecanlı mısın?
Çok. Çok heyecanlı.
Ee Zeliha Hanım, artık gelinim oluyorsun. Seni baba evinden telli duvaklı gelin çıkaracağım söz verdiğim gibi. Beraber yaşlanacağız.
Korkuyorum Berat.
O gece olanları...
Sus. Sus ne olur. O geceden bahsetme.
Zeliha'm, korkularınla yüzleşmen lazım. Onları yenmen gerekiyor. Ben seni beklemeye devam ederim.
Daha ne kadar bekleyeceksin Berat? Ayrı düştük bekledin. Küstük barıştık bekledin. Mahkum oldum bekledin. Evlendik. Beklemeye devam mı edeceksin?
Ah be Zeliha'm. Sen daha hala beni anlayamadın öyle değil mi? Aşk beklemektir. Öyle değil mi?
Ölürsem yalnızlıktan ve senin kötü kalbinden, fikrimin dikenlerinden batıyorsun hala derinden.
Kim bilir ne kadar korktunuz. Hele sen bu halde.
Ben daha çok Şirin için korktum ana. Kapısı kilitli, pencereleri de demirliydi ya.
Hmm, Allah korudu sizi. Komşular fark etmiş de itfaiye çağırmışlar.
Çok şükür.
Şirin de senin sayende kurtuldu. İkiniz de ucuz atlattınız yavrum.
Hı hı.
Çok şükür.
Buyurun Şirin Hanım.
Baba.
He.
Ya ben sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Ben geçen gün tavanı boyarken düştüm ya.
Ee?
Orada benim aklım yerine geldi. O siyah beyaz filmlerdeki gibi aynı. Onlar gerçekmiş ya.
Vay, hakikat.
He. Ya ben bizzat şahidiyim yani. Gerçekmiş.
Sen bizzat şahidisin ha.
He.
La git elimin taşıyla bir sene çakarım suratının ortasına. Bir sürü işimiz var. Manyak manyak konuşma. Tövbe tövbe. Zeliha, kızım.
Kime sesleniyorsun İsmail ha? Zeliha evde değil ki. Berat'la beraber çıktı gitti.
Hay doğru. Aha da geldiler.
Buyurun, buyurun komşular, buyurun.
Merhaba, çeyiz görmeye geldik.
buyurun, buyurun. Şöyle geçin.
Hayırlı olsun İsmail Bey.
Hoş gelmişsiniz.
Buyurun.
Şöyle geçin, şöyle geçin.
Buyurun.
Ha? Hoş geldiniz, hoş gelmişsiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ben de bir çay koyayım.
İyi olur ha.
Ulan bir tane de güzel kız olsun ya. Hepsi tombalak tümbelek teyzeler ha.
Oğlum sus, ayıptır.
Ya sen ne densiz bir adamsın ya. Tövbe tövbe. Ver şunu. Çekil. Tövbe estağfurullah ya. Bir bu beceremiyorsun. Daha iş bitmedi. Diz yastıkları diz.
Buyurun.
Şoförü göndereceğini neden söylemedin?
Sürpriz yapmak istedim.
E bari söyleseydin de böyle okul kıyafetlerimle gelmezdim. Değiştirirdim üstümü.
Öyle çok daha güzelsin.
Küçük kızlar gibi.
E sen de küçük bir kız değil misin zaten?
Yok. Yani ben sevmiyorum bu halimi. Ha. Evi ayarladın değil mi? Bak sonradan kıyamet kopmasın.
Ayarladım, merak etme. Kıyamet kopmaz.
Ya baba, benim aklım bana düşman. Bak hastamız vardır. Hadi düğün neyse, bu davul zurna doğru mu?
Hastamız var oğlum ama gelin dediğin de evden çalgısız çıkmaz ki.
He, doğru diyorsun. Lami'nin de inşallah hastaneden çıkacak, iyileşecek. Okuyacak, büyüyecek, kocaman bir adam olacak. Ben de Allah'ın izniyle ona kızıma yakışır, çok güzel bir düğün yapacağım.
İnşallah oğlum, inşallah.
İsmail amca.
He.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
He, oğlum. Biliyorsun hava erken kararıyor. Biraz buralara ampul mampul takmak lazım. Birkaç tane masa, sandalye falan gerekli. Böyle bir ortalığı açmak lazım ya.
Tamam, ben çayımı içeyim, hallederim onları.
He, sağ ol.
Oğlum, böyle masa sandalye diye masrafı çoğaltıyorsun. Onları konu komşudan toplardık ha.
Ya babam, endişe etme. Kızımı bir kere evlendiriyorum. Bak Vasıf peşin peşin para da verdi.
Ne parası bu İsmail?
Yapacağımız işlerin parası.
Ana hazır mısın?
Hazırım kızım. Hazırım. Güzel kızım benim. Canım yavrum.
Lavine mi ördün?
He. Hastanede masal okumuşlar. Ondan istedi, kırmızı olsun dedi. Heves etmiş işte.
Ne güzel olmuş.
Hı. Lavin de bir iyileşse. Bir iyileşse.
Ver oğlum, ver.
otuz tane sandalye tamamdır abi.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin, iyi günler, hayırlı işler.
Sağ ol. Altı masa, otuz sandalye. Altı masa daha, yirmi iki sandalye daha bulduk mu tamamdır bu iş.
Maşallah. Bak eskisinden de cabbar oldu benim oğlum.
Ama ben onun eski halini özlüyorum Kudret abla.
Özletmem ben sana. Ben hemen salağa bağlarım yeri gelince.
Salak mıydın sen oğlum? Tövbe estağfurullah. Sadece o uğursuz düğün gecesine geldiyse başına artık hatırlamıyordun.
Dede, anam diyor ki sen o gece kıyıdaymışsın, görmüşsün.
Ya benim gördüğüm işte sandalın tepesinde iki sıpa itişip kakışmanız.
O ikisinin itişip kakışması mı seni fenalaştırdı amca?
Ya gece vakti ne göreyim ki ne fenalaşayım.
Benim bundan niye haberim yok?
E, Malik yok muydu yanında, ona sorsana.
Ya oğlum benim aklım geldi, seninki gitti ha. O sarı çıyana ne soracaksın?
Aferin benim oğluma. Bak sarı çıyan olduğunu unutmamışsın. Hele benim şirinime yaptıklarından sonra terbiyesiz, haysiyetsiz. Sen git kendi bacını kendi ellerinle götür bak tövbe tövbe.
Yeter Kudret, yeter.
Hayat. Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Biz Lavin'e gidiyoruz. Oradan da Hayat'ı doktora göstereceğiz.
He.
Kız Hayat, hazır hastaneye gitmişken doğru da öyle gel kız.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Tövbe ya.
Ben götüreyim mi sizi?
Yok, zahmet olmasın size.
Yani sen de bu ailenin özel şoförü oldun Hasan oğlum.
Bırak ana, biraz işe yarasın ya.
Hasan oğlum, hazır gitmişken Şirin'e de alın. İşi çıkmış okulda. Hani genç kız, güzel kız. Sokakta artık tek başına yürümesinden bile korkar oldum İsmail.
Tabii tabii. tabii.
Yok, Biz gideriz.
Bakırcı ailesi yardıma ihtiyaç vardır.
Ay Siray.
Vay. Vay.
Baba.
Oğlum. Ay, ay. Ya oğlum neden söylemiyorsun gelecek günüm?
Sürpriz yapalım dedik İsmail amca.
Ah. Ay.
Market tanıtımında oynayacağım yani, öyle mi?
Daha ne olacaktı?
Ha böyle elimde unlarla, şekerlerle. Oldu. Yok yok. Benim kendimi daha iyi göstereceğim işler lazım bana.
Kendini gösterdiğin işlerde başına neler geldiğini gördük. Ailem büyük engel.
Ne yapayım? Alışacaklar. Hem ben onları idare ederim. Ya bak, ben böyle reklamlarda oynamak istiyorum, dizilerde oynamak istiyorum. Hani böyle e, neydi adı? Hani Cannes Film Festivali var ya, hani oraya filmler gönderiyorlar. İşte ben öyle filmlerde oynamak istiyorum ya. Vallahi bak, böyle o kırmızı halıda yürüyeyim böyle, eteklerim uçuşsun böyle elbisemin. Ya ben şöhret olmak istiyorum.
Olmayı ver ne olur. Açayım sana bir ev. Otur orada benim tatlı küçük sevgilim.
Niye? Ben bu eve yakışmıyor muyum?
Hayır, ondan değil hayatım. Beni istediğin zaman çağır, istediğin zaman kov diye. Yoksa sen her eve yakışırsın.
Kendine metres tutacaksın yani beni.
İstemez misin? Hem reşit olmana şurada ne kadar kaldı?
Ya anlayamıyorum ha. Hayatı kendi elleriyle verdiler. Bana gelince yok.
Senin yuva kurmak gibi bir derdin yok da ondan. Anladın mı?
Ben anam gibi olmayacağım. Bak görürsün. O kadar çok zengin olacağım ki herkes kapımda ağlayacak. Herkes kapımda yatacak. Şirin şirin diye bağıracak. Bunda da oynamam.
Var mı bir şikayetiniz?
Kurban olduğum Allah'ım, her şey belli.
Hareketli bir bebek.
Parmaklarım mı onlar?
Ay minicik.
İnşallah tez zamanda sen de anne olursun Zeliha.
Vallahi gelişi yakındır, hazırlıklı olun.
Buyursun gelsin. Bundan güzel hediye mi olur? Değil mi hayat?
Annemiz çok genç tabii. Kolay değil onun için.
Kolay olur inşallah. Biz yanındayız onun.
Ya seni kim arıyor böyle ikide bir?
Şebnem, işle ilgilidir herhalde. Boş ver. Bir ara baş başa tatile gidelim ha.
Evden nasıl izin alacaksın?
Sen orasını ayarlarsın. Tarık, ne işin var senin burada?
Beni kazıklamaya çalışmak neymiş göstereceğim sana adi herif.
Hop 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 hop, ağır ol bakalım. Ne diyorsun sen be?
Bunu diyorum.
Levent!
Aşağılık herif, üçkağıtçı.
Defol git evimden. Yoksa polis çağırırım.
O polisi senin için çağırmak lazım. Buraya da değil üstelik şirkete.
Tarık. Ay inanmıyorum ya. Levent, iyi misin?
Ne yaptığını sanıyor bu?
Biliyordum böyle olacağını. Sana ulaşmaya çalıştım ama açmadın telefonunu. Şimdi sen iyi misin?
Ya vallahi bu olay olana kadar iyiydim de. Levent adam sana nasıl çaktı ama. <laughs> Oturdum böyle kaldım.
Çıktık ha.
Vallahi yere eğilip öpesim var ha.
Kürşat, bunlar kim?
Belanın ailesi. Dün gece revirde ölmüş.
Lan adamın gider ayak iyiliği dokunmuştu. Yazık olmuş, Allah rahmet eylesin.
Abi.
Selam.
Abi.
Gel buraya.
Geçmiş olsun.
Eyvallah kardeş.
Geçmiş olsun.
Geçti.
Kardeşim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Sonunda kurtuldunuz benim gibi.
Aferin. Söylememişsin evdekilere.
Söyler miyim hiç? Ama zor tuttum vallahi kendimi. Kim bilir nasıl sevinecekler seni görünce.
Aldın ha kızı sonunda. Helal olsun. Sevindim.
Biz de düğüne yetişmenize sevindik.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hah, geldi işte.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Büyüksün avukat hanım. Ellerin dert görmesin.
Ben ne yaptım ki arkadaşlar?
Daha ne yapacaksın avukat? Aslanlar gibi çıktın savundun bizi.
Hakkınızı nasıl öderiz bilemiyorum.
Ne demek?
Düğünümüze mutlaka bekliyoruz değil mi Berat?
Tabii, mutlaka bekliyoruz.
Mutlaka geleceğim. Neyse ben sizi daha fazla tutmayayım.
Düğünde görüşürüz.
E hadi geçelim o zaman.
Hadi.
Hadi.
Ha, ikinci parti mal gelmiş. Var mı içinde iyi parçalar?
Ayarsız. Ben şimdi ona ayarını bir çekeceğim. Bekir, bana yeminimi bozdurma. Kapa çeneni, telefona bak.
Ha, bakayım. Alo. Ha, öğretmen hanım, iyi günler. Ha. Ben Bekir abisiyim. Ha, yalnız onu bir babama sormak lazım. Bir dakika. Baba, Şirin'in öğretmeni, Şirin okulda işi varmış, kalması lazımmış.
Öğretmeni mi söylüyor?
He, öğretmeni.
E o vakit kalsın.
He, tamam, kalsın diyor babam. He, iyi, tamam. Tamam, görüşürüz. Hoşça kalın. Enişteye çok selam, ellerinden öpüyorum.
Ya yeter yeter hayvan.
İyi günler.
Enişte kimdir oğlum?
Ya bu Şirin öğretmenin kocası dede, adam acayip zengin ha. Yani karı bağlı kapıyı bulmuş.
Ya ulan da var. Ya sen ne zaman büyüyeceksin, adam olacaksın da ben göreceğim. Karşındaki öğretmendir. Biraz saygılı konuş. Ya tövbe tövbe.
Yani ne iyi ettiniz geldiniz komşular. Ayağınıza sağlık. Artık hepinizi Allah kısmet ederse hep beraber düğüne de bekliyoruz inşallah.
Ama siz bana davetiye vermediniz.
Şimdi siz Rahime Hanım'ın kiracısı olduğunuzdan, biz de sizi tanımadığımızdan...
Sevaptır kız Kudret. Sıkıntı yapma sen. Çeyiz görmeye nasıl getirdiysem düğünle de getiririm seni.
Yok Rahime abla ben anladım. Merak etmeyin gelemem zaten. Ekstradan bir düğüne davetliyim.
Heh.
Vay anam vay, ben bu kızı niye daha önce görmedim ya? Saçlara bak maşallah aslan yelesi gibi. Dur ben şuna bir yakından bak.
Hoş! Civu mu? Düğünde görürsün hayvan.
Yok, o düğüne davetli değildir.
Ayıptır kızım. Konu komşu arasında ayrım yapmayın.
He.
Oğlum gördüklerim gerçek mi lan? Dışarıdayız be.
Gerçek Kürşat, gerçek. Dibine kadar gerçek. Çok özlemişim mahalleyi be.
Vallahi ben de özlemişim.
Ya niye yürüyoruz ki? Arabayla gitseydik keşke.
Ya kızım bırak şöyle ayağımızın tozuyla bir dolaşalım.
Ya bana hele bir gel.
Oğlum dur çekiştirme, hayırdır ne oluyor?
Ya sen çeyiz görmeye gelen kızı düğüne niye çağırmıyorsun ki?
Yok, onun için iyi değil diyorlar.
Nasıl iyi değil? Ha benim gibi kötü biri mi?
Yok öyle kötü değil. Bak benimle maytap geçme. Yani şu sahildeki yerleri var ya, burada çalışıyormuş. Dansözmüş.
Dansöz mü?
Hı.
Bizim bildiğimiz dansöz gibi dansöz yani.
Ha öylesine. Böyle böyle kıvırtıyormuş.
Abi.
Benim güzel bebeğim.
Seni çok özlemişim abi.
Ben de seni özledim. Güzel gözlüm.
Bak, bak sana ne ördüm Lavin. Sen istediğin gibi bak kırmızı.
Çok, çok güzelmiş ama.
Lavin, bak abin seni ne kadar özlemiş. Çıkar çıkmaz sana geldi koşarak.
Bana dediler yarın görürsün. Tutabilirler mi beni? Çıktım geldim hemen yanına.
Sıraç abi. Benim de saçlarım uzayacak diye kandırıyorlar beni.
Kızım tabii uzayacak. Hastalıktan böyle oldu. İyileşince uzayacak.
Ne zaman çıkacak ana? Ne zaman çıkacak?
Lavinim. Eskisinden daha güzel çıkacak biliyor musun?
Sarı çıksın. Yeni saçlarım sarı çıksın.
Sarı çıkarmış zaten. Bu ilaçlar, bu hastalık sarı çıkarıyormuş zaten.
Ben yoruldum. Siz konuşun dinleyeyim.
Lavin. Bak. Bak ben öğretmenliğe ilk başladığımda böyle sapsarı saçları olan bir öğrencim vardı biliyor musun?
Masal gibi anlat Berat abi.
Olur güzelim. Masal gibi anlatayım.
Lan? Zeliha? Tecavüzün görüntüleri la bunlar. Ah, ulan ne şanslı adamım ben be. Zeliha, bu görüntüler var ya, seni de, evliliğini de, hayatın hisselerini de hepsini çözer. <laughs> Vallahi çözer. <laughs> Ulan yine dört ayak üstüne düştün ha. <laughs>
İnşallah uykusunda diner acıları. Çok acı çekiyor.
İlaçlar sakinleştiriyordur onu Cennet abla. Merak etme sen.
Sen de ayağının tozuyla geldin Siraç, sağ olasın.
Olur mu öyle şey Cennet abla? Kardeşim o benim. Hep beraber dayanacağız. Geçecek, merak etmeyin.
Allah düşmanımın başına vermesin. Allah çocuğu hasta olan herkese sabır versin, güç versin.
Amin. Hadi biz çıkalım artık. O da uyusun.
Uyusun benim güzel kızım. Uyusun benim güzel yavrum. Biz Hayat'ı kadın doğum doktoruna götürüp göstereceğiz Zeliha ile birlikte.
Aşağıdayız o zaman.
Tamam, hadi Zeliha.